Herkese merhaba. Bugün Barbaros'tayız. Barbaros köyünde bir taş evin çatısına güneş paneli konumlandıracağız. Burada çok sık elektrik, şebeke elektriği var fakat çok sık elektrik kesiliyor. Bir de elektrik tasarrufu olması açısından bahçe sulamasında veya diğer kullanımlarda hem elektrik tasarrufu olması hem de elektrik kesintilerine karşı bir önlem amaçlı güneş enerji sistemi kuruyoruz. Şu salon bölümünün üst tarafını değerlendireceğiz. 6 tane 340 watt monokristal panelle toplamda 2 kW güç üreteceğiz anlık 2 kWh saat. Bunun yanında bir tane 5 kW lityum akümüz olacak. Bir de Sako'nun 8 kW'lık invertörü. Bu şimdilik bu şekilde yapılandırılıyor. Sonrasında yine ilave panel ve aküyle sistem güçlendirilecek. Çatımız kiremit çatı. Kiremit kancalarıyla kiremitlerin altındaki ağaç kayıtları bulup onları tutturuyoruz sağlam olması için. Sonrasında üzerine alüminyum profil paslanmaz olması için pas ve kir yapmaması açısından alüminyum profil ve bunları da yine olması gerektiği gibi orta tutucu ve kenar tutucularla birleştireceğiz. Profilleri panellerle buluşturacağız. Şimdilik mekanik montaj işlemleri devam ediyor. Mekanik işi bittikten sonra sizinle tekrar yine elektrik kısmında, panellerin montajı kısmında birlikte olacağız. Kiremit kancalarımızı tamamladık. Şimdi alüminyum profillerimizi montajlayıp üzerine panellerin uygulamasına geçeceğiz. İlk rayımızı taktık. Şimdi ikinci rayımız kancaların üstüne oturtuluyor. Bundan sonraki iş panellerimizi bağlayacağız. Sonra invertör ve sigorta kutusu. Sonra da buradan kablo çekip bağlantılar yapılacak.
Evet, son panelimizi de yerleştiriyoruz. Şimdi bundan sonraki aşama bu panelleri seri olarak birbirine bağlayıp invertörümüze taşıyacağız. Yaklaşık 35 voltta 200 volt civarında bir voltajla invertöre gidecek. Oradan hem akümüzü şarj edecek hem de evimizi besleyecek. Evet, invertörümüzün, sigortalarımızın montajını yaptık. Şimdi akü bağlantımız ve güneş panellerinden gelecek kablolarıyla şebeke elektriğinin giriş ve binaya çıkışı bağlanacak. Sıra o işte. Cihazımızın yeri çok iyi. Burada su görme ihtimali yok. Çok düşük. Yani bayağı korunaklı. Hatta üstünde ciddi bir kiriş var. Olası bir su akıntısında bile burada korunacak. Evet, akü kurulumumuz tamamlandı. Elektrik bağlantılarımızı da tamamıyla bitirdik. Güneş panellerimizden gelen solar kablolarımızı çelik, galvanisi kaplı çelik kanal içerisinden binanın arka tarafından invertörümüze taşıdık. Evin içerisinde bulunan sigorta panosundan şebeke hattını invertörümüze taşıdık. İnvertörün çıkışını da aynı şekilde binayı besleyecek hattı tekrar sigorta kutusuna alarak araya invertörümüzü girmiş olduk.
Aynı zamanda bir tane de fazladan solar kablo takımı bıraktık, artı ve eksi olmak üzere. Bunu da çatımızın diğer cephesine ileride konumlandıracağımız paneller için hazırda bıraktık. İleride tekrar bu tarz kırım, döküm ve montaj işçiliği, ekstra bir işçilik çıkmaması adına o da tamamlanmış oldu. Gayet temiz bir montaj oldu. Müşterimize hayırlı ve uğurlu olmasını diler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Esenlikler dileriz.